Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Münkir ve tabiatperest diyor ki, madem beni insafa davet ediyorsun, ben de diyorum ki, şimdiye kadar yanlış gittiğimiz yol hem 100 derece muhal hem gayet zararlı ve nihayet derecede çirkin bir meslek olduğunu itiraf ediyorum. Evet, gerçekten muhatap insaflıymış. Günümüzdekilere de Cenab-ı Hak hani insaf versin, çünkü insaf ehemmiyetli bir mesele. İnsaflı olmak, yani insaflı olmak bir cihetle de aslında hakkaniyetli olmak anlamına da geliyor. Hakkaniyete kuvvet veriyor. İnsafsız olunduğu zaman ne kadar ikna edersen et, yani mesele hakkı bulmak, gerçeği bulmak değil de yani ısrarla kendi fikrinin doğru olduğunu, kendi düşüncesinin hani enaniyeti nefsiye ile doğru olduğunu savunmaksa o zaman ortada insaf kalmıyor. İnsaf düsturu hani 20. lemada da geçer ya. Şimdi günümüzdekiler biraz öyle gibi. Yani özellikle de bu işin hani bayraktarlığını yapanlar, dinsizliğin hani ne bileyim yani dinsizlik ceryanlarının onların meseleleri hani benim gördüğüm kadarıyla hani böyle hakkı, gerçeği bulmak değil de yani insanlara, gençlere, başkalarına hani nasıl zarar veririz? Yani dinle hani nasıl İslamiyetle daha doğrusu nasıl mücadele ederiz gibi. Evet, şimdiye kadar yanlış gittiğimiz yol hem 100 derece muhal. Neden? Çünkü gerçekten de şu üç meseledeki üçer muhal yani hiçbir hani açık kapı bırakmıyor. Yani çok net bir şekilde o muhallerde üstadımız sebeplerinde, tabiatında hiçbir cihetle, çünkü bunlar şuursuzdur, kördür, istilacıdır, ölçü bilmez, intizam bilmez, hayat bilmez, hayatın kıymetini bilmez. Olan sebeplerin ve tabiatın hiçbir cihetle icada kabiliyeti olamayacağını, bunun olabilmesi için ya atomlara ya o sebeplere ya mevcudatın kendine uluhiyet özellikleri, yani ilim, şuur, irade, kudret, emir gibi uluhiyet özellikleri vermek gerektiğini, o zaman bir ilahı kabul etmek mi? O zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani bir ilahı kabul etmek mi daha makul? Milyonlarca ilahı kabul etmek mi daha makul? Başka bir çıkış yolu bırakmıyor üstad. Dolayısıyla yüzlerce muhal var. Yani iç dikkatli okumuştuk ya dersin başında. Yani mesleklerinin iç yüzüne dikkatli bakmıyorlar. İşte Hani şey meselesinde de Üstad bunu örnek veriyor ya, işte maddiyunların zerrata saplanıp kalmaları, zerrelere vermelerine işte hilal-i ide bakarlardı. Yani zerrelerin hareketi bunların akıllarının önünde veya işte sebepler veya tabiat kanunlarının düzenli işleyişi. Zaten düzenli işleyen bir şeye kanun denir. Düzenli işlemiyorsa farklı farklı şekilde işleyen şey zaten kanun olmaz. Düzenli işleyişi bunların hani akıllarının önünde o işte yaşlı adamın kirpiği gibi olmuş. Kör etmiş, maddi gözlerini ne yapmış? Kör etmiş. Ama insaflı olanlar vardır, şüphesiz vardır. Yani bütün münkirler insafsızdır demiyorum tabii ama bu işin bayraktarlığını yapan, hani medyaya çıkan veya işte sosyal medyadakilerin yani çok insaflı görmüyorum. Çünkü çok fazla da cerbeze yapıyorlar. Evet. Sabık tahkikatınızdan zerre miktar şuuru bulunan anlayacak ki esbaba, tabiata icat vermek mümtenidir. Yani muhal de, muhal bir şey gerçekten. Ve her şey doğrudan doğruya bakın. Doğrudan doğruya çok önemli yani. Hep onu zikrediyor üstadımız. Çünkü ya bu tevhidde de ehemmiyetli bir mesele. Bakın Barla Lahikası'ndan bir yer okumak şimdi hatırıma geldi. Konumuza kuvvet verebilir. Bakın diyor ki, sırr ehadiyetle her şeyi bizzat kabza-i rububiyetinde tuttuğunu ve her şey kudret ve ihtiyar ve iradesiyle vücut bulduğunu. Bunu izah ederken bu altında şöyle diyor. Diyor ki çünkü veraset-i nübüvvet mesleği olan sarahat-ı Kur'aniye ve veraset-i nübüvvetin ehli olan zatlar, değil mi? Kur'an'dan aldıkları dersle derler ki Cenab-ı Hak ehadiyet-i zatiyesiyle ve mekandan münezzehiyetiyle beraber her şey, bütün şuunatıyla, yani bütün halleri, keyfiyetleri, sıfatları, her şeylerle, faaliyetleriyle doğrudan doğruya ilmiyle ihata ve teşhis edilmiş ve iradesiyle tercih ve tahsis edilmiş ve kudretiyle ispat ve icat edilmiştir. Evet. Doğrudan doğruya vacibül vücuda, her şeyi doğrudan doğruya vacibül vücuda vermek vaciptir, zaruridir. Elhamdülillah alel iman deyip iman ediyorum. Elhamdülillah. İman etmiş. Etmemesi de zaten mümkün değil. Yalnız bir şüphem var. Cenab-ı Hakk'ın Halik olduğunu kabul ediyorum. Fakat bazı cüz'i esbabın ehemmiyetsiz şeylerde icada müdahaleleri ve bir parça methü sena kazanmaları saltanat rububiyetine ne zarar verir? Saltanatına noksaniyet gelir mi? Çünkü neden bu suali üstad soruyor burada, tabii kendisi yani soruyor. Bu biliyorsunuz temsil şeklinde.
Çünkü böyle düşünen felsefeciler olmuş. Yani Allah'ı kabul edip ama küçük şeylerle uğraşmayacağını ve onları aslında sebeplerin yaptığına dair düşünceler hep olmuş, ola gelmiş. Saltanatına noksaniyet gelir mi diyor. Tamam, her şeyi Allah yaratmıştır ama küçük ya küçük ya, şunu da ona vermesek olmaz mı yani? Elcevap, bazı risalelerde gayet kat'i ispat ettiğimiz gibi hakimiyetin şe'ni müdahaleyi reddetmektir. Hatta edna bir hakim, bir memur daire-i hakimiyetinde oğlunun müdahalesini kabul etmiyor. Hatta hakimiyetine müdahale tevehhümüyle bazı dindar padişahlar halife oldukları halde masum evlatlarını katletmeleri. Yani bu meseleyi her ne kadar işte fetva var vesaire şu bu falan denilse de üstadımız burada net bir şekilde ne diyor? Katletmişler diyor yani. Masumları katletmişler. Kesinlikle bunu onaylamıyor üstadımız. Kesinlikle ve kesinlikle bunu onaylamıyor. Hatta bir yerde de merhametsizce diyor üstad, katletmişler. Dindar padişahlar hakimiyet tevehhümüyle. Masum evlatlarını katletmeleri bu reddi müdahale kanununun hakimiyette ne kadar esaslı hükmettiğini gösteriyor. Bir nahiyede iki müdürden tut ta bir memlekette iki padişaha kadar hakimiyetteki istiklaliyetin iktiza ettiği meni iştirak kanunu tarihi beşerde, yani meni iştirak, yani ortaklığı hakimiyette, karar vermede, yönetmede ortaklığı reddetme, men etme kanunu tarihi beşerde çok acip hercümerç ile kuvvetini göstermiş. Şimdi insanlarda bu böyle, değil mi? Hepimiz görüyoruz, biliyoruz, değil mi? Tarihten biliyoruz veya günümüzde görüyoruz. Acaba aciz ve muavenete muhtaç insanlarda, bu insan aciz yani nihayetinde, yani askere, vezire, yöneticiye, komutana, hizmetçiye, her şeye ihtiyacı var tabiri caizse. Üstelik yani kudreti, ömrü sınırlı, mahdut. Aciz ve muavenete muhtaç insanlardaki amiriyet ve hakimiyetin bir gölgesi. Bu derece müdahaleyi reddetmeyi ve başkasının müdahalesini men etmeyi ve hakimiyetinde iştirak kabul etmemeyi ve makamında istiklaliyetini nihayet taassupla muhafazaya çalışmayı gör. Bunu görüyorsun. İnsanlarda bunu görüyorsun. Bakalım ikinci şuadaki hakimiyet bahsinde nasıl geçiyor bu? Onu okuyalım. 30. lemada var, ikinci şuada var. Yani birkaç yerde bu temsili üstad veriyor.
Diyor ki hakimiyetin şe'ni ve muktezası istiklaliyet ve infirattır. Tek olmaktır. Müstakil olmaktır. Yani hiçbir emre, hiçbir kayda bağlı olmamaktır. Gayrin müdahalesini reddir. Hatta acizleri için muavenete fıtraten muhtaç, yardıma fıtraten muhtaç olan insanlar dahi o hakimiyetin bir gölgesi, suyunun suyunun suyu, gölgesi cihetiyle gayrin müdahalesini red ve istiklaliyetini muhafaza etmek için bir memlekette iki padişah, bir velayette iki vali, bir nahiyede iki müdür, hatta bir mahallede iki muhtar bulunmuyor. Eğer bulunsa hercümerç olur, ihtilal başlar, intizam bozulur. Madem hakimiyetin bir gölgesi aciz ve muavenete muhtaç insanlarda bu derece müdahale-i gayri ve iştirakı reddedip kabul etmezse, elbette acizden münezzeh bir kadir-i mutlakta rububiyet suretindeki hakimiyet hiçbir cihetle iştirakı ve müdahaleyi gayrı kabul etmez. Belki şiddetle reddeder ve şirki tevehhüm eden ve tevehhüm ve itikat edenleri gayet hiddetle dergahından tard eder. İşte Kur'an hakimin ehli şirk aleyhinde gayet şiddet ve hiddetle beyanatı bu mezkür hakikattan ileri gelir diyor. Evet, şimdi insanlarda böyle ise diyor üstad. Bunu görüyorsun. Sonra hakimiyeti mutlaka rububiyet derecesinde. Allah'ın hakimiyeti nasıl? Bak insanın hakimiyeti ne? Ne kadar alana nüfuz edebiliyorsa, ne kadar alana işte etkisi, sözü, hükmü geçiyorsa. Allah'ın hakimiyeti nasıl? Rububiyet derecesinde. Ne demek rububiyet derecesi? Yani zerrelerden yıldızlara, arş-ı azamdan kalbin hatıratına kadar her şeyi idare eden, tedbir eden, tedbir eden, çeviren, rızıklandıran o. Dolayısıyla böyle bir hakimiyet, yani rububiyet derecesinde bir hakimiyet. Yani her şeye hükmediyor yani. Haricinde bir şey yok. Her şeyi o idare ediyor, her şeyi o tedbir ediyor, her şeyi o tedbir ediyor. Hakimiyet derecesinde bir rububiyet. Zerreyi de, zerrenin içindeki artık zerre değil mi? İçindeki kuark, kuantum neyse esir, onu da böyle bir hakimiyet elbette müdahaleyi küçük şeylerde de olsa ne yapmaz? Müdahaleyi asla ve asla kabul etmez. İnsanlar aciz, muavenete muhtaç. Bu kadar hani çaresiz insanlar hakimiyetlerinde başka müdahaleyi reddetmiyorsa ya rububiyet mertebesinde bir hakimiyet elbette ne yapmaz? Kabul etmez diyor. Sonra amiriyeti mutlaka uluhiyet derecesinde. Allah'ın amiriyet, hakimiyet ve amiriyet. Değil mi? Emir ondan. Her şeyin değil mi? Emri Allah'tan geliyor. Kün fe yekûne malik. Yani der ya üstad, emri kün fe yekûne malik. Bir sultan-ı ezeli ve ebedidir o. Şimdi uluhiyet derecesinde ne? Yani her şey Allah'a itaat ediyor. Her şey Allah'ın kulu ve kölesi. Zerre de öyledir, güneş de öyledir, arş da öyledir.
Galaksiler de öyledir. Her şey öyledir. Yani mabudiyet, yani her şeyin Allah'ın cüzi külli zerreden yıldıza kadar Allah'ın kulu ve kölesi olması. Ona ibadet ve itaat etmesi. Hani şeyde var ya 29. sözde itaat bahsinde bunu biraz açar. Allah yine irade sıfatının tecellisi olarak her şeyin mahiyetine, içine meyil, muhabbet, incizap ve iştiyak koymuş. Ne için? Kendisinden gelen emirleri yerine getirmek için. Cemadat da iştiyakla Allah'ın emrini yerine getiriyor. Zerrat da. Öyle bir amirdir o. İşte amiriyeti mutlaka uluhiyet derecesinde ve istiklaliyeti mutlaka ehadiyet derecesinde. Yani üçüncü, dört tane şey sayacak. Birincisini okuduk. Neydi? Uluhiyet hakimiyet mutlaka rububiyet derecesinde. Şimdi ikincisi amiriyeti mutlaka uluhiyet derecesinde. Bunu da okuduk. İstiklaliyeti mutlaka ehadiyet derecesinde. Ne demek istiklaliyeti mutlaka ehadiyet derecesinde? Külliyatta ehadiyetle ilgili çok hani güzel birbirini tanımlayan, tamamlayan tanımlar var. Ama biraz önce de Barla Lahikası'ndan okuduğumuz yer ki isabet olmuş. Orada ne diyor? Her şeyi bizzat, değil mi, kabzayı rububiyetinde tutuyor. Her yerde ilim, irade ve kudretiyle hazır ve nazırdır. Sırrı ehadiyetten, tecelli ehadiyetten esas kastedilen mana nedir? Allah'ın her yerde ilim, irade ve kudretiyle, tecellisiyle ama yani ilim, irade, kudret derken onların tecellilerini kastediyoruz. Hazır ve nazır olması, onu kuşatması, her şeye her şeyden daha yakın olması. Şimdi her şeye her şeyden daha yakın olan, değil mi? Nihayetsiz ilim, irade ve kudretiyle her yerde hazır ve nazır olan bir istiklaliyet var. Dolayısıyla başka hiçbir ilme, iradeye, ne bileyim kudrete ihtiyaç bırakmayan bir istiklaliyet var burada. İşte istiklaliyeti mutlaka ehadiyet derecesinde ve dördüncüsü istinay mutlak. Değil mi? Müstani alel ıtlak der. Değil mi üstadımız Cenab-ı Hak için? Ne? Hiçbir cihetle kainata ve mevcudata ihtiyacı olmayan bir müstani alel ıtlaktır o. Hiçbir cihetle. Şimdi Allah'ın istinası bu meselede kadiriyeti mutlaka derecesinde. Yani kadiriyet ne demek? Nihayetsiz, mutlak, kayıtsız bir kudreti var. Şimdi biz mesela neden yardıma ihtiyaç duyarız? Ya bir şeyi yapamadığımız zaman, aciz kaldığımız zaman başkalarından yardım isteriz. Müstani kalamayız. Mesela diyelim ben bu şimdi Burada diyelim benim odamda bir baza var. Ben bunu diyelim yan tarafa çıkaracağım. Yani mutlaka birinden yardım almam lazım. Ben bunu tek başına nasıl çıkarayım? İki kişi olsa daha iyi olur. Şimdi insanlar acizlerinden dolayı ne oluyor? İstina, yani müstani kalamıyorlar. Hani yardımcılara, başkalarının değil mi muavenetine ihtiyaç hissediyorlar. Ama Allah'ın istiğnası hangi mertebede? Nihayetsiz kudreti var ya. Kudretine nispeten zerreler ve yıldızların icadı, bir çiçekle bir baharın icadı müsavi olan, bir insanın haşredilmesiyle bütün insanların haşredilmesi müsavi olan nihayetsiz kudret, kayıtsız nihayetsiz kudrette malik bir zatın istiğnası. Nasıl bir istina olur? Mutlak bir istina olur. Şimdi istinayı mutlak, kadiriyeti mutlaka derecesinde bir Zat-ı Zülcelal'de ne? Hakimiyet rububiyet derecesinde, hakimiyeti mutlaka rububiyet derecesinde, 2 amiriyeti mutlaka uluhiyet derecesinde, 3 istiklaliyeti mutlaka ehadiyet derecesinde ve istinayı mutlak kadiriyeti mutlaka derecesinde bir Zat-ı Zülcelal'de bu reddi müdahale ve meni iştirak ve tardı şerik nihayetinde yani o müddeinin imana gelmiş ama söylediği şey şeriktir yani. Bazı şeyleri de başkaları yapsın. İcada onların da azıcık da olsa parmağı karışsın. Yani ne ihtiyacı var ki? Yani ihtiyacı yok işte. Hiçbir cihetle ihtiyacı yok. Bir de mevcudatın, mahlukatın yani hikmet-i hilkatine aykırı. Zaten bir de her şey küçük diye bir şey yok ki. Küçük sanatça büyük, küçük büyükle bağlı. Her şey her şeyle alakalı zaten. Yani kainat hani der ya üstadımız çok yerlerde. Halk ve icat cihetinde tecezzi kabul etmez bir küldür. Hiçbir tarafına müdahale edemez hiç kimse. Küçüğü büyükten ayıramaz. Beraberdir onlar çünkü. İdare ve tedbir noktasında ise değil mi? İnkısamı imkansız bir küllidir. Bu reddi müdahale işte istinay mutlak, kadiriyet mutlaka derecesinde bir Zat-ı Zülcelal. Böyle bir zattan bahsediyoruz. Bu reddi müdahale ve men iştirak ve tardı şerik ne derece o hakimiyetin zaruri bir lazımı ve vacip bir muktezası olduğunu kıyas et diyor. Yani insanlardan bunu kıyas edebilirsin. Aciz insanlar böyle kendi evladını öldürüyorsa hakimiyetine müdahale tevehhümüyle daha ortada, ya ortada bir müdahale de yok. Tevehhümüyle yani. Ya işte bu mertebede olan bir Zat-ı Zülcelal yani hakimiyetine başkalarına amiriyeti müstakil, amiri müstakil değil mi? Başkalarına müdahalesine müsaade eder mi? Elbette etmez. Ama ikinci şık, onu da okuyalım. Hatimeye kadar gelelim. Ama ikinci şık şüphen ki bazı esbab, bazı cüziyatın bazı ubudiyetlerine merci olsa, tamam hani icadı tamam icadı olmadı, kabul ettik, icat edemiyor. Ama yine hani böyle merci değil mi? Yani bazı sebepler merci olsa Yani minnettarlık onlara gitse, o mabudu mutlak olan zat-ı vacib-ül vücuda müteveccih zerrattan seyyarata kadar mahlukatın ubudiyetlerinden ne noksan gelir? Hani zaten her şey zerrattan seyyarata kadar Allah'a ibadet ediyor, tesbih ediyor, hamd ediyor. Ya bazı sebepler de hani biraz bundan nasiplense küçük küçük cüzi şeylerden ne noksan gelir diyor. Elcevap yani birinci sualin başka bir versiyonu gibi aslında. Şu kainatın Halik hakimi kainatı bir ağaç hükmünde halk edip en mükemmel meyvesini zişur ve zişurun içinde de en cami meyvesini insan yapmıştır. Ve insanın en ehemmiyetli belki insanın netice-i hilkati ve gaye-i fıtratı ve semere-i hayatı olan şükür ve ibadeti çok yerlerde bu geçer. Hilkat gayeleri, fıtrat neticeleri. Tesbih, tahmid, hamd ve şükür. Hatta bakın şöyle bir hadis okumuştum. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam işte bir sahabelerle beraber bir mescitte mi? Mescitte galiba. Bir tanesi diyor ki Allahu Ekber kebira velhamdülillahi ketira subhanallahi bukreten ve asila. Yani hamd, tesbih, tazim ve tekbir. Efendimiz diyor ki bunu kim söyledi? Çıkmıyor önce ses kimseden. Bunu kim söyledi diyor Efendimiz. Bir sahabe diyor ki ya Resulallah ben söyledim. Diyor ki melekler bunu Allah'a yetiştirmek için yarış yapıyorlardı dedi. O kadar hani makbul bir şey söyledin ki melekler bu yani zikri Allah'a yetiştirmek için yarış yaptıklarını gördüm diyor yani. Şimdi dolayısıyla insanın hani netice-i hilkati bakın hatta dördüncü şuadan bir yer okuyalım. En azından bir tanesini okuyalım. Evet diyor ki tesbih ve takdis ve hamd ve şükür ve tekbir ve tazim ve tevhid ve tehlil gibi fıtrat neticeleri, fıtrat vazifeleri ve hilkat gayeleri ve hayat neticeleri ne olduğunu bildim. Bunlar ne? Fıtrat vazifeleri, hilkat gayeleri, hayat neticeleri. Şimdi diyor ki insanın en ehemmiyetli belki insanın netice-i hilkati ve gaye-i fıtratı ve semere-i hayatı olan şükür ve ibadeti o hakimi mutlak ve amiri müstakil. Yani yukarıdan değil mi? Bunlar bunu Allah'ın hakim mutlak ve amiri müstakil olduğunu ispat etti ya onları zikrediyor. Yine konuyla uygun olarak kendini sevdirmek ve tanıttırmak için kainatı halk eden o vahid ehad. Bakın bu manada külliyatta çok hakim bir manadır. Taarruf ve teveddüt. Çok yerlerde geçer. Yani bir tane, iki tane, üç tane, beş tane değil. İkinci şuadan, 10. sözden çok yerlerde. 30. sözden, 32. sözden.
İşte 6. 4. şuadan burada da bakın karşımıza çıktı. Yani kainatın, mevcudatın yaratılmasındaki bir hikmette ne? Taarruf ve teveddüt. Cenab-ı Hak hadsiz ihsanlarıyla, nimetleriyle, fiilleriyle, sanatlarıyla kendini tanıttırmak istiyor. Ve hadsiz nimetleriyle de kendini sevdirmek istiyor. İşte onun tanıttırmasına mukabil imanla tanımak, sevdirmesine mukabil de ubudiyetimizle, değil mi? Onu sevdiğimizi, ona itaat ettiğimizi göstermek gerekir diyor. O hakim mutlak ve amiri müstakil kendini sevdirmek ve tanıttırmak için kainatı halk eden o vahid ehad, bütün kainatın meyvesi olan insanı ve insanın en yüksek meyvesi olan şükür ve ibadetini başka ellere verir mi? Demek ki esas sualde sorulan şey aslında yani insanların başka sebeplere de biraz hani minnettar olmasından ne olur ki? Yani zaten her şey Allah'a ibadet ediyor. Hamd ediyor zerreden yıldızlara kadar. Yani insanlar bazı sebeplere, mesela bir insana, değil mi? Kendisine işte diyelim bir iyilik yapan bir insana hani teşekkür değil de ondan biraz daha fazlası perestiş etse, hani ubudiyetten hasıl olan manayı hani ona verse, ondan bilse, bunun gibi yani bir soru soruluyor. Bütün kainatın meyvesi olan insanı ve insanın en yüksek meyvesi olan şükür ve ibadetini başka ellere verir mi? Bütün bütün hikmetine zıt olarak, yani kainatın, mevcudatın, insanın yaratılmasının hikmetlerine zıt bir durumdur diyor. Zaten bunlar için, İbadet için, hamd için, tesbih için, hakiki tevhid için, bunun için yaratılmış zaten insan. O zaman diyor şükür ve ibadetini başka ellere verir mi? Ve bütün bütün hikmetine zıt olarak netice-i hilkati ve semereyi kainatı abes eder mi? Haşa ve kella. Tabi bakın bu mesele aslında çok kapsamlı olarak ikinci şuada zikrediliyor, izah ediliyor. Oradan bir şey okuyalım. İkinci makamda özellikle. Aslında ikinci şuanın ikinci makamının birincisi bu okuduğumuz iki suali çok daha kapsamlı bir şekilde izah ediyor. Orada ne var? İşte hakimiyet, amiriyet, azamet ve kibriya, kemal, ıtlak ve ihatanın, değil mi, tevhidi göstermesi meselesi. O bahiste bir cümle. Diyor ki hem daire-i mümkinatın ve kesretin en müntehasında bulunan cüziyatta, işte insanlarda, zihayatlarda, belki o cüziyatın cüziyat ahvalinde ve keyfiyatında makasıdır rububiyet temerküz ettiğinden, hani Allah'ın rububiyet maksatları, kainatı, mevcudatı, zihayatları yaratmasındaki maksatlar toplanmış, temerküz etmiş ettiğinden, birinci şuanın, ikinci şuanın birinci meyvesinde de geçer bu mana. Hem de mabudiyete uzanan ve mabuda bakan minnettarlıkların ve teşekküratların ve perestişliklerin menşeleri onlar olduğundan. Ne? Cüz'i ahval, rızık, şifa, hidayet vesaire gibi. Elbette onları başka ellere vermez ve vermekle hikmetini iptal etmez ve hikmetini iptal etmekle uluhiyetini iskat etmez. Çünkü mevcudatın icadındaki en mühim makasıdı Rabbaniye, mevcudatın icadındaki en mühim makasıdı Rabbaniye. Rububiyetin maksatlarından en mühimi ne? Bakın burada da karşımıza çıktı. Kendini zişurlara tanıttırmak ve sevdirmek ve methü senasını ettirmek ve minnettarlıklarını kendine celbetmek içindir. Şimdi dolayısıyla bu manaya aykırı bir durum, perestişin, minnettarlığın, hamdin başka sebeplere verilmesi veya başka insanlara ve sebeplere verilmesi ne olur? Makasıd rububiyete aykırı bir durum. Hikmetine aykırı bir durum. Zihayatların, kainat ağacının, ağacın, yani bu şuna benziyor. Bir yerde de bunu zikreder Üstad. Hamd bahsinde de bu mana geçer 20. mektupta. Yani der ki bir hani çiftçi düşün diyor. Ağaca bakıyor, besliyor, ehemmiyet veriyor. Niçin? Meyvesi için. Masraf yapıyor. Meyveler sonra meyveleri gelip başkaları topluyor, düşüp çürüyor, meyveye hiç bakmıyor. Böyle bir hikmetsizlik olur mu? Ağaca ehemmiyet vererek meyve içindir. Meyveden hasıl olacak olan hani maslahat ve netice içindir. Şimdi zişurlar, özellikle de insan, kainat ağacının meyvesi, insanın meyvesi de ne? Allah'a muhabbet, ibadet, hamd, şükür, minnettarlık, onlar da başka ellere gitsin. O zaman yani kainat ağacının sırrı hilkatine aykırı bir durum ortaya çıkıyor. Hem hikmetini ve rububiyetini inkar ettirecek bir tarzda mahlukatın ibadetlerini başkalara vermeye rıza gösterir mi? Hiç müsaade eder mi? Çünkü bu hem hikmetine hem rububiyetine aykırı, okuduk zaten. Ve hem hadsiz bir derecede kendini sevdirmeyi ve tanıttırmayı efaliyle gösterdiği halde. Tanıttırmak hadsiz, bakın kainatta her şey, değil mi? Allah'ı bize tanıttırıyor. Zerratından, yani esirinden, zerratından, uzuvlarından, değil mi? Zihayatlardan ta işte galaksilere kadar. Kendini sevdirmeyi ve tanıttırmayı, sevdirmek de işte hadsiz nimetleriyle, ihsanlarıyla, rahmaniyetiyle, efaliyle gösterdiği halde en mükemmel mahlukatının, yani insanın şükür ve minnettarlıklarını, tahabbüp ve muhabbet ve ubudiyetlerini başka esbaba vermekle kendini unutturup Kainattaki makasıd-ı aliyesini, ikinci şuada da makasıd-ı rububiyet olarak geçti. Aynı. Yani kainatın yaratılmasındaki makasıd-ı aliyesinin ne zıt bir durum bu diyor zaten. İnkar ettirir mi? Ey tabiatperestlikten vazgeçen arkadaş, haydi sen söyle. O diyor elhamdülillah bu iki şüphem hallolmakla beraber vahdaniyet ilahiyeye dair, vahdaniyet ilahiye, vahdaniyet Allah'ın bir tenzihi selbi sıfatı. Yani şirki, iştiraki tamamen reddeder. Tam yerinde hani üstad kelimeleri, esmayı öyle bir koyuyor ki, yani öyle bir oturtuyor ki tam burası vahdaniyetle alakalı. Vahdaniyet demek ikiliği, Allah'ın müdahaleyi reddetmesi, şirki reddetmesi nefyeder. Yani vahdaniyet Allah'ın zatında da, rububiyetinde de, uluhiyetinde de bir olduğunu ifade eder. Hiçbir cihetle ortağı kabul etmemek demek, şirki reddetmek demek. Yani nefyi bir, selbi bir sıfattır bu. Yani şirki nefyeder, reddeder. Vahdaniyet ilahiyeye ve mabudu bilhak. Yani birinci şüpheye karşı hani onlar da icat edebilirler mi? Bu vahdaniyet ilahiyeye bakıyor. İkinci sorduğu sual içinde ne diyor üstad? Mabudu bilhak. İbadet sadece ve hamd, perestiş, minnettarlık elhamdülillah. Sadece ve sadece Allah'a hastır hamd. İşte mabudu bilhak o olduğuna ve ondan başkaları ibadete layık olmadığına o kadar parlak ve kuvvetli iki delil gösterdin ki onları inkar etmek, güneşi ve gündüzü inkar etmek gibi bir mükaberedir. Yani mükabere ne demek? Gördüğü bildiği halde güneş var, yok güneş yok. Ya güneşi inkar ediyorum. Yani gördüğü ve bildiği halde inkar etmeye mükabere denir. Güneşi ve gündüzü inkar etmek gibi bir mükaberedir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.